Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sizi açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Barış Arduç'un yeni fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.